Muhteşem bir yorum sevgili Nursevil Aydoğmuş'tan gelecek. Ben seni sevdim mi? Bir Ümit Yaşar Oğuzcan kaleminden bir şiirdir ama onun Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bu harika dizeleri o hüzünlü sesle bir araya geldiğinde tadı biliyorum ki enfes. Ardından bir şarkıyla birlikteliğimize yol almaya devam ediyoruz. Hep diyoruz ya ve her zaman da diyeceğiz. Gözünüz, kulağınız, hatta yüreğiniz bizde olsun.
Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını, öptüm. İçtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce. Biri vardı sana tutkun. O bendim. O bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim. En büyük, en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Öyle ya. Bir çizgiye vardım seninle beraber. Ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ya sen beni? Ya sen beni? Ya sen beni? Sevdin mi?
Seni ben ellerin alsın diye mi sevdim? Ah, ellerin alsın diye Mi sevdim? Her şeyimi uğruna ben boş yere mi verdim? Ah.
Ancak ben.